Sonra bakalım herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle Clash Royale'de büyülü sandığı açacağız. Arkadaşlar ben madenci istiyorum bundan. Yani inşallah madenci gelir. A- açıyorum, açtım. altı bombacı, dokuz iskelet, on üç havan, otuz iki tane okçu, bir tane ayna, on altı tane de gelmedi. Balonu açtık. Bir tane iki yaptık. <clears throat> Yeni güzel şeyler çıktı. Şimdi bir, bir kere de eğitim kampta savaşacağım.
Arkadaşlar, savaşımızı da yaptık. Ee, yedinci arenaya geçmeme benim çok az kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.